Öncelikle merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. YouTube hikaye nasıl atılır videomuza tepkiler çok gelmiş. Sorularınız çok olmuş ve açıklık getireceğimiz yeni gelişmeleri anlatalım. Şimdi biz 1000 aboneden sonra hikaye atmaya başlamıştık. Şu an herhalde 10.000 aboneden sonra olmuş. Tabi bazı arkadaşlar 10.000 abonesi olmasına rağmen hikaye atamıyormuş. Şimdi biz bir ara attık ama şu an bazı butonlar değişmiş mesela. Size anlatalım. Şimdi YouTube'a giriyoruz. Sağ köşede kanalımızın ana sayfasına gelmek için kanalınız butonuna tıklıyoruz. Bakın burada canlı seçeneğini seçtiğimiz zaman önümüze oluştur butonu çıkıyor. Ona da tıklayalım. Ve burada ne yapacaksak mesela short videosu, video yüklemek, canlı yayın açmak, istersek gönderi oluşturabiliyoruz. Mesela burada eskiden hikaye oluştur vardı. Tıkladığın zaman hikaye atabiliyordun. Bunu kaldırmışlar. Herhalde 10.000 abonesi olanlar yapıyor artık. Böyle bir yenilikler olmuş. Sizlere de anlatalım dedik. Hani çok soru soruyorsunuz. Sağ olun yani tepkileriniz iyi olmuş. Teşekkür ederiz tekrar. Böyle yani hikaye 10.000 aboneden sonra olmuş. Size bunu söyleyelim. Sizlerin de bilgisi olsun. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.